Arkadaşlar biz oyun parkına geldik diyelim.
Evet.
Hadi başlayalım o zaman.
Çıkamıyorum.
Çıkamıyor musun? O zaman ben yardım edeyim sana. Evet. İlkim Su, ben de geleceğim ama.
Gelme.
Beni beklemelisin. Allah. İlkim bekle beni.
Peki.
Sen çok hızlı gidiyorsun ama. İlkim Su. Bir el salla buraya. İlkim Su. Geliyorum. Ya beni bekle. Arkadaşlar bu beni beklemiyor. İlkim. Beni beklemedin ama. Hoşça kal de, hoşça kal de.
Hoşçakalın. Teşekkürler. Bana bir sırasını beklerim.
Tamam. Hadi gel biraz zıplayalım istersen. Koş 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 koş. Evet evet evet. İlkim Su buradan gel babacım. Babacım buradan gel. Tamam geç oradan. Aferin kızıma. Evet başla. El salla, el salla. Evet. Koşalım koşalım koşalım. Nereye koşuyorsun?
Şuraya.
Şuradan kayalım mı İlkim Su? Buradan buradan buradan. Çabuk koş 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 koş. Önce ben kayacağım. Önce ben kayacağım. Önce ben kayacağım. O zaman yarış başlıyor. Bir dakika bakalım. Bekle beni de.
Bir, iki,
Bekle. Üç. <laughs> Çok eğlenceli oldu.
bir deneyebilirim.
Neye binelim? Hadi gel. Şuradan yukarıya çıkıp şu kaydıraktan kayalım mı? En büyüğünden. Hadi başlayalım.
Gel hadi.
Çabuk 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 çabuk.
Ben çıkamazsın bu.
Ben nasıl çıkacağım buradan tek başıma?
Dur. Elimi tut.
Elini mi tutayım? Teşekkür ederim babacığım. Allah! Sanki ben sana yardımcı oluyorum ama. Buradan buradan.
Oturamam.
Aferin benim kızıma. Çıkabiliyor musun? Yardım edeyim mi? Aferin benim kızıma.
Gel.
Çabuk çabuk çabuk. Evet, şimdi nereden? Buradan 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 İlkim Su. Evet, bu taraftan.
Sen gidemeyeceksin. Ben.
Tamam, sen devam et. Ben geliyorum. Oradan değil, buradan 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 herhalde. Yo, oradan <laughs> oradan oradan, tamam doğru. <laughs> Ben karıştırdım. Nuk nuk geliyorum.
Ben de geliyorum. Ay.
Buradan buradan İlkim Su.
Sağdan. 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 Merhaba.
Buradan mı? Buradan buradan herhalde babam. Gel. Evet. Bulacağız bulacağız.
Hadi ele bulacağız.
Hadi koş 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 koş. Evet, bravo. İlkim Su buradan. Buradan.
Buradan geçiyorum.
Evet. Aferin benim kızıma. Bravo Survivor. Beni de bekle, beni de bekle.
Burada, burada. Bak burada.
Beni de bekle.
Bak burada.
Ama beni bekle, kayma. Bekle.
Oturacağım.
Otur. Bekle.
Sana sağda kal.
Evet.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Woohoo! Ben de kayıyorum. Baba! İlkimsi çok hızlı kaydık.
Sana bir daha sayalım mı?
Oh. Çabuk çıkalım. Çabuk kayacaklar, çabuk. Buradan buradan, evet. Doğru doğru doğru.
Ben buradan geçiyorum.
Aferin benim kızıma. Buna binmek ister misin babacığım? Ah.
Yok. Merhaba.
Geliyorum, geliyorum ben de.
Atabin. Bekledim.
Dıgıdık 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 dıgıdık.
Atabin. Atabin. Gittim.
Vay canına.
Nerede? Nerede?
Bir el salla bana. Ben ona binemem, o beni taşımaz babacığım.
Araba gitti. Araba duruyor.
Bir bay bay yapalım, bir bay bay yapalım.
Evet arkadaşlar. Biz İlkim Su'yla oyun parkındayız değil mi babacığım?
Evet.
Oyun oynuyoruz ve yorulduk, biraz dinleniyoruz. Devam edeceğiz değil mi?
Evet.
Beğenmeden geçmeyin. Bay bay.
İlkim ya, babana ne yapıyorsun öyle ya?
İlkim Su! Bir el sallar mısın? İlkim Su ne yapıyorsun? Anam anam. <laughs>
Arkadaşlar.
Ana arkadaş mı oldunuz? Anam nuk nuk sıkışsın oraya nuk nuk.
Aldın?
Oyuncak.
Oyuncaklarını aldın mı? Güzel oldu mu oyuncakları? İstediklerin oldu mu? Tamam. Hadi gidelim mi o zaman şimdi? Bulaşık seti. Onu da alacağız. Tamam mı? Makineni de alacağız. Hadi gidelim şimdi. İlkim bir el salla bana. Çok güzelsin. Anneciğim. Güzel mi? Hu hu dedi. Hu. Hayır, onu açmıyorsun. Düşersin o zaman. Onu açma, tamam mı anneciğim? Hakan'cığım masaj nasıl?
Ayaklarımı sıkıyor.
Sıkıyor mu? Göbeğin de sallanıyor.
Göbeğim sallanmasın, sırtımda takır tukur yapıyor.
Kızı oyun parkında, babası masaj, masajda. Bu ne ya? İlkim babana, babana bay bay etsene. Bir otur anneciğim güzelce.
Anneciğim, İlkim. Ayağa kalkma, tamam mı?
Kartınızda elli lira kalmış ama yüz yirmi beş atıyor.
Nasıl? Yetmedi mi? İlkim neredesin? İlkim neredesin? Tamam. İlkim. Nereye girdik? Oyuncak. Ne alacağız?
Ne? Kalk hadi gideceğiz artık. Bak vaktimiz kalmadı.
İlkim nerede?
Önümüzde.
Burada bir sürü oyuncak var.
Oyuncak, burada hep oyuncaklar var babacığım.
Bak burada. Bak burada sana göre oyuncaklar var.
İlkim bu.
Aa İlkim, onlar makyaj oyuncakları.
Bir de çocuğa.
Bunlar ne?
Dur.
Dur.
Ruj da varmış bak İlkim. Bak ruju varmış.
Dur.
Böyle annenin gibi böyle kapaklı olan var ya. Bundan da varmış.
Rimer.
Vay canına.
İlkim bak burada da var. Gel gel gel. Bak bak. Tam burası sana göre Barbie. Gördün mü? Gel gel, nereye gidiyorsun anne?
Bak burada var, bir sürü şeyler var.
Burada da var.
Evet, onlar da zeka küpleri. İlkim maşa var. Bak maşa.
Hadi gel böyle babacığım.
İlkim maskelere bak, maskelere.
Arkalarda da var İlkim. Arkalarda bak oyuncaklar var. Karşıya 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 bak karşıya.
Düz git.
Slime da alalım mı? Dur buluruz.
İlkim bak burada neler var.
Kalanlar.
Kalemler. Evet.
Abla diyor, ben demiyorum.
Okey baba.
Akülü araba.
Babam senin var artık.
Ama senin var akülü araban bebeğim.
Yok.
Bingitlere baktın değil mi Buğra?
Gel bak karşıda neler var, gel.
Sağına soluna üstüne.
Burası biraz daha küçükler için ilkimsi.
İlkim o ne?
O bebekler için.
O dediğini sorsana bir Hakan.
Ne?
Ahşap mutfak seti var mı diye.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ahşap mutfak seti var mı?
Ahşap mutfak seti.
Büyük olanlar var ya.
Yok. Ahşap yok.
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın olanlardan.
Bizde sadece şu tarz plastik olanlar var.
Ha bak.
Onlar var.
İlkim su. Onu kaldırır mısın?
Şöyle.
Babacım onu kaldırır mısın lütfen?
O düşürdüğünü alır mısın anneciğim?
İlkim su. Gel beraber kaldıralım. Ayıp ama öyle hiçbir zaman olmaz. Kimse senin arkanı toplamak zorunda değil. Bunu alalım buradan.
Ona, ona aldığın yerden, ona aldığın yere koyar mısın?
O zaman oyuncak alamayız. Böyle yaparsak. Ben kaldırayım. Sen o zaman oyuncak hakkını kaybedersin.
O zaman slime almayalım.
Bak burada da oyuncak.
İlkim neler varmış burada ya?
Mutfak seti varmış böyle boş.
Tamam ablası onu alsın.
Pembeyi alabilir miyim?
O da pembe.
Elini çek ama. Elini çek. Ne var orada?
Baksana. Bu da bu pastası.
Bu da mutfak seti.
Sen şimdi ne istiyorsun? Ona karar verdin mi?
O şu an burada hiçbir şeye karar veremez Hakan.
Bak bak burada da varmış bak.
Bak bunu alalım mı?
Bulaşık seti.
Gel bakalım. Burada da vardı.
Daha güzel.
Bunlar ne kadarmış acaba? üç yaş üstü.
Bak bunda. Aa, bunlar yere gidiyor.
Çamaşır makinesi var.
<laughs> Hem de markası da Bosch.
Bu da ekmek.
Onda ne yapıyoruz?
Hadi bakalım sen ne alacaksın şimdi? Karar verdin mi?
İlkim bu ne? Bu ne?
Makine.
Ne makinesi o?
Böyle sökülüyorum.
Ütü. Elektrikli süpürge var. Bu ne?
Neler var İlkim ya? Ay gerçekten de çok güzel şeyler var.
Bir.
Hadi arabanın içine bin öyle söyle ben hadi bin arabasına.
Hakan. Çocuk olasım geldi. Hakan bana da bebek alsana, ben de oynayayım.
Hayır.
Neden?
Tamam bu senlik değil. Senlik değil.
Üstteki onluk ama.
Hadi ama sen ne almak istiyorsun?
Neymiş böyle? Onlar neymiş?
Gece mi yanıyor öyle? Anam bu neymiş böyle? Öldü işte biz bunu. Ha, sen sen ne istiyorsun? Hadi alacak mı bir şey?
Alacağız tabii. Sen ne biliyor?
Alacağız tabii. Bakacak ya, dur ya.
Düşünecek çocuğum ya. Değil mi İlkim?
Arabalar sana göre değil ki baba. Oo, sen böyle mutfak eşyası bak kendine. Ne bileyim böyle makyaj şeyleri var orada. Babam bak. Bunlar da Lego. Sen biraz daha büyü.
Bunlara biraz daha büyümen lazım.
Ondan sonra beraber yapmaya başlarız.
Bu tarafı beğenmedi zaten, geri gidiyor. Bu tarafı beğenmedi. Ee, ne alacağız şimdi, karar verdin mi?
Makine.
Ne istiyorsun?
Makine.
Hangi makine?
Bulaşık makine diyor. <laughs>
Şurada bir tane gör. Ne gördün şurada? Onu bırak, onu bırak. Gel bak.
Anneciğim dikkat et anneciğim. Anneciğim kenara gelsene bir yanıma. O ne ya? Ama senin mutfak setin var evimizde.
Babam öyle mutfak setim var. Olmayan bir şeyden almayalım mı?
Kenara geç İlkim.
Gel böyle babacığım. Bak bak bak.
Ama çocuk var hani önüne önüne sürüyorsun da. Çocuk da orada yani.
Bak İlkim su.
Hadi slime alıp çıkalım o zaman. Hadi slime'ımızı alalım.
Tamam.
Hadi gel bakalım hangi renk slime'lar var.
Ama sen oyuncak almayacaksın mı?
Hakan, makyaj.
Bak makyajlar burada, gel. Geçtim bunları, gel. Bak şimdi bak. Onu bırak, onu al o zaman. Kuaför seti varmış böyle. Böyle makyajlar varmış. Bak bak bak.
Bak şu alttakiler de var.
Bu da çok güzelmiş. Bu da bak böyleymiş bak. Tanesi. Bu nasılmış? Bak bunun ruju var. Ee, neydi? Ojesi var. Bunları ister misin?
Makyaj seti mi alacaksın İlkim?
Ha? Bak kelebekli de var orada bak.
Makyaj seti al.
Kelebek. Ha? Kelebekli de var bak.
Onu istiyorum.
Kelebek.
Bak bir de şeyli dondurmalı şeyli de.
Dur buradan nasıl çıkacağız? Tamam.
Hakan. Şunu göstersene bir de.
Hayır.
Bak bu da şekerliymiş bak. İlkim su.
Tam onu istiyor kelebek.
Tamam.
Bunu alacağım. Onu.
Hangisini? Bak şekerli daha güzel.
Tamam bunu bakalım.
Kelebekli mi alacağım?
Tamam. Bu mu?
Nasıl bir şey o ya?
Tırnaklar da var bak.
Takacak mı onları?
Ne ya?
Onu İlkim mahvedecek biliyorsun değil mi?
Onu bırak. Onu bırak.
Bunu bırakayım, onu mu alalım? Ne ki?
Niye ki? Alalım.
Oha bu dövme yapıyor direkt baksana. Şekil yapıyor bak.
Ondan o da o kadar.
Yapalım.
O satılmıyor.
Bu daha güzel değil mi bak?
Bak o yer satılmıyormuş. Bak gel buradakinden al o zaman. Bak burada da var.
Bak şu çantaları mantaları göster de kandır bari.
Hı?
Bak şöyle şunu göster bak bulaşık şeyi bak. O ne kadarmış? Şu.
Videoyu durdur bari.
Gel bak neler aldık. Babası göstersene İlkim evi neler aldık.
İlkim su. Bunu aldık. Makyaj setini aldık.
Deniz kızı çantanı aldık.
Bir de slime aldık.
Tamam mı?
Çak bakalım.
Bitti mi?
Anlaştık mı? Yeter mi?
Anlaştık mı? Bitti mi? Tamam. Hadi gel şimdi parasını verelim onların. Oyuncakların parasını verelim. Başka bir şey almıyoruz, tamam mı?
Al bakalım.
İlkim, oyuncakları bırakırım.
Çakı prenses.
Şimdi ne alacağız?
Prensesim.
Prenses elbisesi alacağız. Elsalı mı?
Evet.
Elsalı mı alacağız?
Evet sana.
Elsalı. Hangi renk olacak?
Evet değil.
Neyle olacak? Ne renk istiyorsun?
Ee,
Oyuncakların güzel mi? Sevdin mi?
prensesle.
Oyuncaklarını sevdin mi?
Prensesle.
Tamam. Bağırma, gel kenara.
Hayır.
Neden? Neler almışız anneciğim? Ha?
Aç.
Açalım mı?
Evet.
Tamam, açalım.
Bakalım bakalım neler varmış. Bakalım. Mutfaktan bana bıçak getirir misin?
Getirelim anneciğim.
Hazır mısın oyuncakların için?
Evet.
Bakalım bakalım neler aldık.
Bunları da öbürsünü de aç.
Gördün mü makyaj malzemeni?
Evet.
Öbürlerini de aç ana.
Ha? Tamam mı? Hadi şimdi bir de bunu aç bakalım, bunda ne çıkacak? O slime, onu bekleyeceksin. Onu babayla yapacağız. Bu slime. Hadi bir de onu aç bakalım, onda neler varmış. Bak bir de maymuncuk. İlkim.
Bakalım.
Bak baban sana iki tane slime almış. Bir mavi bir turuncu. Yırt bakalım. Neler çıkacak içinde acaba? İlkim çantanın içinde neler var acaba?
Bakalım bir.
Bakalım bir neler varmış içinde. Sen önce onu aç. Aferin. Bak bunu da buradan açacaksın bak. Burada yeri var. Yardım etmemi ister misin?
Bu mu?
Ha? Yardım etmemi ister misin peki?
Bu mu?
Evet. Önce dışındaki kağıdını açmamız lazım.
Bu mu?
Evet. Ben açayım mı?
Bu mu?
Ben açayım mı? Aç bakalım çantanda, çantanda neler varmış. İlkim neler var burada ya? Aa çok güzel. Bak bak yatağı var, dolabı var, masası var, sandalyesi var. Bak ışıkları bile var. Gördün mü? Bak bu da merdiveni. Bak ağacı var. Baksana İlkim. Bunları babayla yapalım, tamam mı? İlkim aynan da var ya makyaj çantanda. Tamam mı? Güzel oldu mu?
Açacağım sadece.
Neyi? Tamam aç ama yapma, tamam mı? Geçen nasıl oldu? Ben açayım mı?
Önce bunu açmamız lazım. O yüzden açılmıyor bu.
O yüzden mi açılmıyor? Tamam açtım. Onu da o çöplerin olduğu yere at. Evet. Ha kapalı.
Gördün mü? Kapalı. Ama öyle açarsan dökülür. Onu birlikte yapalım. Tamam mı? Kıyafetine dökülür ve pis olur. Yapışır ve çıkmaz. Tamam mı? Aa, o ne?
Ama zaten
Evet.
ama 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 sayda.
Onu aç.
Dur. Şimdi bununla sen kimi makyaj yapacaksın şimdi? Bebeklerini mi?
Hayır.
Ha?
Kendime.
Kendine. Güzel makyajı. Seslen dedene.
Dede. Dede. Dede.
Duymuyor mu deden?
Hayır.
Bakmıyor mu sana?
Hayır.
Neden?
Dede.